Şimdi bu bölümde çok önemli bir projeyi, o projenin mimarıyla birlikte konuşacağız, ele alacağız. Karabük Üniversitesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla e, hepimizin konuştuğu Türkiye Yüzyılı'nın e, bir yansıması olarak Sosyalfest projesini hayata geçirdi. E, tabii son derece önemli bir proje. iki bin yirmi altıda ikincisi gerçekleşecek. Az önce de söyledim, o projenin mimarıyla konuşacağız dedim. Profesör Doktor Fatih Kırışık, Karabük Üniversitesi Rektörü, değerli hocamız stüdyoda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz. Stüdyomuzda sizi ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Şimdi çok önemli bir proje dedik. Sosyalfest iki bin yirmi altı yapılacak. İkinci kez düzenlenecek. İlki büyük ses getirmişti. Ben de yayından önce baktığımda zaten gördüm. Ödüller alan bir projeden bahsediyoruz. İsterseniz nasıl doğduğundan bir bahsederek başlayalım. Hep Teknofest'i konuşuyoruz ama Sosyalfest'te aslında Teknofest gibi gümbür gümbür geliyor galiba.
Evet, çok doğru. Sosyalfest'in başlama hikayesine baktığımızda aslında sosyal bilimler alanındaki e, milyonlarca gencimiz var. Ortaokulda, lisede, üniversitede, üniversite sonrasında faaliyet gösteren, sosyal bilimler alanında çalışan bu binlerce gencimize, benim de bir fikrim var diyen herkese bir platform oluşturarak bu fikirlerin, inovatif yaklaşımların fikre dönüşmesi, projeye dönüşmesi ve ülkemiz değerleriyle bütünleşerek bir sosyal inovasyon hareketi başlatılması maksadıyla Sosyalfest'i tasarladık. Bir bildiri olarak bunu yayınladık. Göreve geldikten sonra da yedi aylık uzun uğraşlar sonucunda bunun altyapısını, teorik çerçevesini, yarışma başlıklarını, ödülleri, festival sürecini tamamen planlayarak bir formata kavuşturduk. İlkini iki üç Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde üniversite kampüsümüzde yaptık. dört bine yakın proje başvurusu geldi. Daha ilk yarışma olmasına rağmen Türkiye çapında büyük bir teveccühle karşılaştı.
Gayet iyi.
Şimdi ikincisini e, yapmayı planlıyoruz. İlkinde yüz bine yakın bir katılım oldu. dört yüz standımızda kurum ve kuruluşlarımız kendi sosyal modellerini tanıttılar. Yine öğrencilerimiz dört yüze yakın standta finalistlerimizi davet ettik Türkiye çapından. Bu arkadaşlarımız takımlar halinde danışmanlarıyla, öğretmenleriyle, müdürleriyle, hocalarıyla geldiler. Projelerini görselleştirerek tanıttılar. Hakikaten müthiş coşkulu bir ortam oldu. yüz yirmi üç tane sosyal etkinliğimiz vardı. İşte atölyeler, eğitim atölyeleri, tiyatrolar, e, yine eğitimle ilgili Türk İslam El Sanatları atölyeleri gibi çok sayıda etkinliği bir arada buluşturduk. Hem spor, hem sanat, hem kültür şeklinde birleştirdiğimiz bir organizasyon oldu.
Bir marka proje olma yolunda ilerliyor ki oldu bile aslında. Şimdi iki bin yirmi dört dediniz, izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz merak edebilirler. iki bin yirmi beşte acaba neden yapılmadı diye. Onu hemen isterseniz hatırlatalım. Ee, biz de Defalarca yüreğimiz yanarak aslında haber yapmıştık. Karabük birçok şehrimiz, birçok kentimiz gibi iki bin yirmi beşte zorlu günlerden geçti. Maalesef yangın felaketleriyle mücadele etmek durumunda kalındı. Hem siz hem tabii ki tüm Karabük halkı haliyle e, yangınlara odaklandı. El birliğiyle e, bu alevlerin söndürülmesi için çalışmalar yürütüldü. Hani neden e, iki bin yirmi beşte değil de iki bin yirmi altıda yapılıyor derse e, bizi izleyenler, takip edenler detaylarını da yine sizden almak isteriz hocam.
Evet, Karabük tarihinde ilk defa bu kadar büyük yangınlarla karşılaştı maalesef. Hakikaten son derece üzücü bir tabloydu. Karabük'ün ciğerleri, Türkiye'nin ciğerleri hakikaten yandı. Çok geniş alanda yangınlar söz konusu oldu. Farklı farklı noktalarda adeta yaz boyunca yangınlar çıktı. Biz de böyle bir ortamda biz dedik ilimize destek olalım. Ee, yine ağaçlandırma kampanyalarına katılalım. Bu bilinci öğrencilerimize, gençlerimize, vatandaşlarımıza aşılayalım diye gayret gösterdik. O nedenle bu süreçte Sosyalfest'i erteleme kararı aldık. Hem ağaçlandırma faaliyetlerine katıldık, hem bilinçlendirme faaliyetlerine katıldık. Hem de üniversitemizdeki düşünce kuruluşu olan KAPGEM isimli kuruluşumuzla birlikte burada orman yangınlarının önlenmesine yönelik politika raporu geliştirdik ve kamuoyuna açıkladık. Bu da son derece ses getirdi. Güzel bir politika raporu oldu ve böylelikle Sosyalfest'i bu süreçte ertelemiş olduk iki bin yirmi altıya.
Yani aslında Sosyalfest ertelendi ama en az onun kadar önemli projeleri siz yürüttünüz kentiniz için, Karabük için. Peki tekrar Sosyalfest'e dönelim hocam. iki bin yirmi altı geri sayım başladı. Heyecan sürüyor. Ben de bakıyorum notlarıma. on on bir Mayıs'ta değil mi yapılacak, gerçekleştirilecek? Başvurularda bir Nisan'da sona erecek. Daha geniş bir vakit var ama yine de tabii ki gençler de ellerini hızlı tutsunlar diyelim. Yine sizden alalım. iki bin yirmi altıda ne gibi yenilikler olacak? Şimdi iki bin yirmi dörtte ses getirdi dedik. Üstüne koyarak herhalde devam ediyorsunuz iki bin yirmi altıda.
Evet. iki bin yirmi dörtteki yapımızda on dört yarışmamız vardı. Şu anda <clears throat> otuz yarışmaya çıktık. iki bin yirmi dörtte kategorisel bir ayrım yapmamıştık. Şu anda kategori ayrımımız var. Ee, en önemli kategorimiz Sosyalfest Türkiye Yüzyılı. Burada on üç başlığımız var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı hedeflerini hayata geçirmek için gençliğin hayalini bilimle buluşturuyoruz. Bilimde Türkiye Yüzyılı, iletişimde Türkiye Yüzyılı, Türkiye Aile Yılı, üretimde Türkiye Yüzyılı gibi çok önemli başlıklarımız var. Yine dünya barışında Türkiye Yüzyılı, insanlığın yüzyılı gibi çok önemli başlıklarımız olan bir Türkiye Yüzyılı kategorisi var. İkincisi Türk Devleti Devletleri Teşkilatı üyesi olan ülkelere yönelik Türk Dünyası kategorimiz var. Burada beş başlıkta Türk devletleri arasında işbirliğini güçlendirecek, birlikte çalışma kültürü projelerini yaygınlaştıracak bir yarışma açtık. Türk Devletleri Teşkilatı üyesi olan on sekiz yaş ve üstü herkes bu yarışmaya başvurabiliyor.
Yine e, Sosyalfest İlahiyat kategorimiz var. Burada da İmam Hatip öğrencileri, İlahiyat Fakültesi öğrencileri, bu alanda yüksek lisans doktora yapan kişiler ve bu alanda benim de fikrim var diyen herkes buraya proje verebiliyor. Son olarak sağlık kategorimiz var. Sağlığın sosyal bilimler boyutu dediğimiz bir boyutu var. Sağlıklı yaşam, sağlıklı şehir tasarımı, sağlık politikaları gibi bu konuda da bir yarışma açmış bulunuyoruz. Toplamda dört kategorimiz var. Bu dört kategoride otuz yarışma var. Bu otuz yarışmaya bir Nisan iki bin yirmi altı tarihine kadar başvurulabiliyor.
Herkes başvurabiliyor değil mi? Yani kriterleri neler?
E, kriterlerimiz şu: lise öğrencilerimizin başvurabileceği kategoriler, yarışmalar var.
Var.
Üniversite öğrencilerimiz, ön lisans, lisans öğrencilerimiz, yüksek lisans, doktor öğrencilerimizin başvurabileceği kategoriler var. Ayrıca öğrenci olmayan on sekiz yaşından büyük herkesin, e, ben de gencim, benim de bir fikrim var diyen herkesin başvurabileceği bir yarışma.
Yani toplumun her kesimine dokunuyorsunuz. Bu önemli.
Evet.
Ve Türkiye Yüzyılı vizyonu dediniz. Aslında ondan da bahsetmek biraz daha isterseniz açalım hocam. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, vizyonuyla, liderliğiyle Türkiye Yüzyılı. Siz de aslında üniversite olarak bu anlamda sosyal boyutuyla işin çok büyük katkılar sunuyorsunuz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Biz Türkiye Yüzyılı'nı bir dava olarak benimsedik. Üniversite olarak bütün imkanlarımız ve gücümüzle bu yüzyılı Türkiye Yüzyılı haline getirmek için gayret gösteriyoruz. Sosyalfest'le amacımız bu. Bu ülkenin evet teknoloji alanında olağanüstü gelişmeleri var. Teknofest'in ülkeye çok olağanüstü faydaları, katkıları var.
Katkısı var.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu noktada ifade ettiği Türkiye Yüzyılı hedefi ve ideali Kızıl Elması harika bir kızıl elma. Biz bu kızıl elmaya bütün gücümüzle, fikri gücümüzle, bilimsel gücümüzle destek veriyoruz, katkı sunuyoruz ve bu yüzyılda inşallah bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sosyalfest de bunun sosyal bilimler boyutunu oluşturan son derece öncü bir platform olacak.
Tabii biz hani bizim üniversitede okuduğumuz yıllardaki anlayışla şu anki tablo çok daha farklı ama siz bu projeyle aslında üniversiteler arasında da öne çıkıyorsunuz, başı çekiyorsunuz. Gençlerin size dönüşleri, onlarla temaslarınız, e, ne gibi yorumlar alıyorsunuz? Onlar ne anlatıyor? Çünkü onların fikirlerini ne kadar önemsediğinizi ortaya koyan bir proje aslında bu. Onların geri dönüşleri nasıl oluyor?
Gençler bu Sosyalfest konusunda çok heyecanlı. Neden heyecanlılar? Çünkü bizim sosyal alandaki fikirlerimizi hayata geçirebileceğimiz, proje olarak sunabileceğimiz bir, bir platforma sahip olduk. Bu platformla fikirlerimizi basit ve kolay bir şekilde hemen formatlayıp Sosyalfest projesi haline getirip sunabiliyoruz ve böylelikle fikirlerimiz değer görüyor, jüriler inceliyor.
İşte o kritik cümleyi söylediniz hocam. Değer meselesi son derece önemli herhalde.
Evet.
Kendilerine değer verildiğini hissediyor değil mi gençler?
Tabii ki ya bu ülkeyi, bu vatanı gençlerle inşa edeceğiz. Gençler gelecek nesillere son derece önemli miraslar bırakacaklar. Dolayısıyla gençlerin enerjisini, gençlerin fikirlerini e, bilimle buluşturarak ülkemize Türkiye yüzyılına katkı sunacağız hep birlikte.
Şimdi tabii değer veriyorsunuz demişken aslında ciddi bir ödül de var. Yani belki birkaç cümle ondan da bahsetmek lazım. Hani o değerle birlikte yapılanların o anlamda da değer bulduğunu da söyleyebiliriz herhalde, değil mi? Ciddi bir ödül de var.
Evet, toplamda altı milyon T L ödülümüz var. Dolayısıyla bu otuz yarışmada altı milyon T L ödülümüzü dağıtacağız. Aynı zamanda aynı ödüllerimiz olacak gençlerimize vereceğimiz. Bir diğeri gençlerin fikirlerinin yarışmada ödül alsın almasın, finalist olsun olmasın, bu fikirlerin hayata geçmesi için bir sosyal proje merkezimiz var. Bir sosyal inovasyon merkezi kuruyoruz. Burada bu fikirlerin hayata geçmesi için çalışmalar yürütüyoruz. Onlara fikri destek sunuyoruz, proje desteği sunuyoruz, ilgili kurumlarla irtibatlarını sağlıyoruz ve böylelikle uygulama sahasına da bu fikirleri, bu projeleri geçirmiş oluyoruz.
Aslında en önemli şey en sonlara doğru söylemiş oldunuz. Yani sadece bu fikirler tamam ödüllendiriliyor, değer görüyor ama sonrasında da bu işin takibini yapıyorsunuz. Yani onların e, bu fikirlerini daha geniş kitlelere ulaştırmasını da sağlıyorsunuz.
Evet, bu çok önemli çünkü somut çıktısı olmadığı zaman bir anlam kazanmıyor.
Bir anlamı yok.
Gençlerin hem fikirlerini bir havuzda toplamış oluyoruz. Bu toplamış olduğumuz yapıyı destekleyerek birebir gençlerimizle, takımlarla, hocalarımızla ilgilenerek bunu uygulanabilir projeler haline getiriyoruz. Kurumlara teklif ediyoruz, ölçeklendiriyoruz. İşte mikro ölçek, orta ölçek, makro ölçek şeklinde ilgili bütçe ayarlamalarını yapıyoruz ve ilgili kurumlara bir teklif olarak sunuyoruz. Sosyalfest'le amacımız bu işin zirvesi olan sosyal inovasyon noktasına çıkmak.
Vallahi hocam çok güzel anlattınız. Ben sorularımı tamamladım ama mutlaka bir son mesajda tabii ki almak isterim sizden. Hem bizi dinleyenler hem de e, radyoları, e, televizyonları, ekranları başında takip edenler için ne söylersiniz e, Karabük Üniversitesi e, rektörü olarak? Buyurun.
Evet, tabii Sosyalfest çok önemli, çok büyük bir proje. Bu projemizi dünya çapında yayıyoruz. Dünya çapında bir Türkiye projesi, Türkiye'nin bir marka projesi olan bir proje haline getiriyoruz. Bu son derece önemli bir vizyon. Türkiye projesi vizyonu Türkiye yüzyılıyla birlikte gerçekleşiyor. Bütün gençlerimizi, lise öğrencilerimizi, üniversite öğrencilerimizi ve on sekiz yaşından büyük öğrenci olmayan, benim de bir fikrim var, ben de gencim diyen herkesi Sosyalfest'te bir Nisan iki bin yirmi altı son tarihe kadar proje vermeye davet ediyoruz. Sosyalfest nokta org sitemiz üzerinden projelerini rahatlıkla verebilirler. Dolayısıyla bu treni kaçırmasınlar, hızlıca proje başvurularını yapsınlar. Son derece kolay bir proje formatı var. Bunu fikir, fikirlerini rahatlıkla burada karşılığını bulabilirler.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Fatih Kırışık, Karabük Üniversitesi Rektörü. Biz de tabii ki heyecanla takip edeceğiz. E, o projeleri e, ekranlarımıza taşıyacağız. Seve seve diyebilirim. E, çok sağ olun. Pazar sabahı yayınımıza katıldınız. E, değerli bilgileri paylaştınız. Görüşmek dileğiyle.
Ben de bu kıymetli program için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Peki moderatör hafta sonu devam ediyor.